Alperen anneciğim, bana bafra pidesi yapar mısın yavrum?
Hemen yaparım anne. Ustam, bir müsaade edebilir misin?
Tabii, buyurun.
Tarimin cimcimi bilemedim incimi. Nerelerde gezersin gönlümün güvercini.
Yar inice inice kaşık saldım pirince. Bir incecik ter döktüm yar yanıma gelince.
Mavi düğme mor düğme, nasıl girdin gönlüme? Sen gireli gönlüme kan damlar yüreğime.
Karanfil katmer oldu, ayrılık yeter oldu. Bu seferki ayrılık ölümden beter oldu.
Ekin ektim tümseye, biçtirmedim kimseye. Kaç yıldır sevda çektim, bildirmedim kimseye.